Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video muhtemelen Fortigate eğitimlerinin son videosu olur. Belki sonra gelir mi bilmiyorum ama bugün Fortigate fabrika ayarlarına nasıl döndürürüz, bundan bahsedeceğim. Fortigate'i fabrika ayarlarına döndürmek için tek bir komut aslında bizim için yeterli olacak. Komutumuzu şimdi sizlerle beraber uygulayalım. Fortigate'in CLI arayüzünden de fabrika ayarlarına döndürebiliyoruz ama fakat ben komut CLI tabını tercih ediyorum. Buraya yazacağımız komut exec factory reset. Aslında bunun biraz daha uzatılmışı execute factory reset diyebiliriz. Hatta ben tam komutu kullanacağım. Buraya execute factory reset, hatta elle yazalım. Execute, kopyala yapıştır yapacaktım ama factory reset. Enter'a tıklıyoruz. Bize diyor ki bu işlem fabrika ayarlarına sıfırlar. Devam etmek istiyor musun? Yes tuşuna basıp enter'lıyoruz. Artık cihazımız fabrika ayarlarına sıfırlanıyor. Şu an bağlantım koptu. Cihaz fabrika ayarlarına sıfırlandı. Benim de tüm bağlantılarım artık koptu. Hatta sizle beraber şöyle yapalım. Cihazı fabrika ayarlarına sıfırladım ya. Cihazın fabrika ayarlarına sıfırlandıktan sonra varsayılan neydi? 1.99 1.99 arayüzüne bağlanabiliyorduk. Bakın 1.99 yazdım. Bağlandım. Varsayılan şifresi admin'di. Burada change password demiyorum. Later diyorum. Şunları hemen later diyorum. Artık cihaza bağlandık. Gördüğünüz gibi cihazımız tertemiz sıfırlandı. Artık fabrika ayarlarına döndürdük cihazı. Üzerinde hiçbir ayar kalmadı. İstersek tabii ben yedeği aldım. Yedekten de geri dönebilirim. Onun için de şöyle yapacağım. Admin system admin configuration backup'a geliyorum. Hatta buradan backup'tan nereden dönüyoruz? Restore diyoruz. Buradan backup dosyamızı yükleyip OK dediğimiz anda backup'tan da geri dönmüş olacak. Backup'tan da dönebiliyoruz. Cihazın fabrika ayarlarına dönmesi bu şekilde. Cihazımızı fabrika ayarlarına döndürdük. Başka da bir şey kalmadı. Tüm hepsi uçtu yani cihazın tüm ayarları. Cihazın varsayılan arayüzüne bağlamak için şöyle yapıyorsunuz. Management port'tan bir kablo çekiyorsunuz bilgisayarınızın Ethernet portuna. Bir Cat 6 kabloyla bir ucunu management portuna cihazın, diğerini de cihazınıza takıp şu IP adresini adres tarayıcınıza yazıyorsunuz. 192 168 1.99 Enter diyorsunuz. Cihazın zaten varsayılan şifresi boş. Kullanıcı adı.